Onu sen mi çizdin bunu?
Yok yok, hadi ya, tamam tamam, sus tamam. Dur. Uyarıyorsunuz küfür etmemem için. Ben de uyarım sizi rapimle rezil etmemek için. Kendimi sanıyorum adamın dibi. Okulda ispiyoncular var. Birisi gibi. Var burada Sünger Bob. Noyan size çakar çok. Çok kötüymüş arabamız tok. Bu rapte şeytanlar var. Melekler yok. Ara müzik giriyor. İster dislike, ister like, ister rapor, ister abone. Umurumda da değil.
Çilem bu ne yapıptır gel bak.
Dediğim gibi umurumda değil. Rap yapıyorum. Önümde eğil. Ben buradayım. Yani tekim. Şu andaki abonem 5. Aynen kanalıma karışacak yaştasınız. Siktir keş. Ve rapimle kardeş. Ara müzik. İster dislike, ister like, ister rapor, ister abone. Umurumda da değil.